Herkese iyi akşamlar. on dört Şubat Çarşamba İstanbul At Yarışı Bülteni ile sizlerle beraberim. Ee, yarın Urfa yarışları da var ama Urfa çok da önemli değil. Tek bültene çalıştık bugün. Ee, iki tane şartlı bir var. Ee, bakıldığında yani çok fazla isim var ve çok kaliteli isimler de e, sezonun bu döneminde üç yaşlı olarak başlamışlar yarış hayatlarına. Yarın şartlı üç bir koşuyla birinci koşu başlayacak. Ee, iki tane altılı harici koşu var. Yani toplamda sekiz koşumuz var. Ee, ben altılı haricilerine de küçük birer yorum yapmak istiyorum. Ee, şartlı üç mücadelede geçenlerde bu Lucian'ı ben çok önermiştim Akın Sözen'de hani niye bindi diye. Ee, Safkan iyi duruma geldiğinde Akın Sözen'e veriyorlar. Akın Sözen'de de arkadaşlar şöyle bakın. Hani Arap atlarında bu tarz orta mesafeli, kısa mesafeli Arap atlarının koştuğu yerlerde e, enteresan bir safkana binerse böyle, yani o safkanın üzerine gidin derim. Yani Akın Sözen e, genelde koşu bülteni de yani programında bu tarz safkanlara çok daha iyi biniyor. Onu da net söyleyeyim. Yarın da ben Lucian'a öncelik vereceğim. Daha sonrasında da on numaralı Subike ve on bir numaralı Tek Aşkım diyeceğim. Burası için üç isim önereceğim arkadaşlar. Hani ikili oynamak isteyenler de Lucian arkası oynarsa hani bir şeyler olabilir. Bu arada Şintay da son yarışları çok enteresan. Son dördüncü olduğu yarışı da enteresan. Yarın da zaten çok kilo farkları da yok şartlı üç yarışı olduğu için. Onu da değerlendirebilirsiniz. E, Dikenci Ekürüsü de çok formda. Yani bu safkanın arasında geçer. Öyle bir düşüncem var ama siz de tabii tuttuğunuz isimleri yazın. Çünkü altılı harcı olduğu için çok fazla ben e, hani önem de vermiyorum. Altılı bizim için önemli, onu da söyleyeyim. Gelelim ikinci koşuya. İkinci koşuda da şartlı üç dişi X bir yarış. Ee, burada da benim ilk önereceğim isim beş numaralı Narmanlı Elif. Yarın da hani eğer oynarsanız e, böyle sıralı bir ikili bence Narmanlı Elif'i değerlendirin. Çünkü biliyorsunuz ben bu Maiden'dan çıkıp da şartlı üç yarışa kaydettiren safkanlara, ki bir de şartlı üçün dişisine kaydettirmiş Narmanlı Elif'in e, ilgilileri, yarışı hedeftir. Ben e, hazırlamışlardır da safkanı büyük ihtimalle bu on dört günlük arayı da iyi değerlendirmişlerdir. Ben yani ikili için, çifte için değerlendirebileceğiniz cazip bir isim. E, rakipleri kim derseniz iki numaralı Dudanga ve dört numaralı Look at the Star. Look at the Star İstanbul'da kazandıktan sonra Kabakuma gitti. Kötü koştu ama yarın da ben uzun mesafede biraz eksik koşacağını da düşünüyorum işin aslı. Yani beş e, ben de çok önde. İkili için de iki numarayı öncelik vereceğim. Daha sonra da dördü değerlendirebilirsiniz günün ikinci koşusunda.
Geldik bizim için de önemli olan altılı ganyanın birinci ayağına. Bu arada arkadaşlar sizden de ricam, birçok hafta içerisinde on altı bin beş yüz kişi bizim kanalımızı izlemiş. on altı bin beş yüz farklı kişi. Fakat bunların içerisinden bize abone sayımız gerçekten diyorum düşük. Ee, şu an YouTube üzerindeki platformda birçok kanal var ve o kanalların çoğunun abone sayılarına baktığımda benden iki, üç kat, dört kat fazla ama izlenme oranları gerçekten düşük. Yani bunları da takip ediyorum ve bizim izlenme oranımız da iyi. dört bin, bugün beş bin izlendik. Ee, Adana'da beş bin yedi yüze yaklaştı. Ee, her günde böyle beş bin rakamlarını buluyoruz. Size de bu ilginizden dolayı çok teşekkür ederim. Ee, bu arada e, bu hafta çok fazla bana süper teşekkür gönderen e, arkadaşlarımız oldu, abilerimiz oldu, kardeşlerimiz oldu. Hepsine de buradan çok çok teşekkürler. Ee, bir de şimdi e, şablon olayı var. E, yine üyelerimizden bir arkadaşımız şablon demişti, atar mısınız diye. E, bu şablonları arkadaşlar herkese açık atamıyorum. Çünkü bunu attığım zaman kimse video izlemiyor arkadaşlar. O yüzden de benim kanalımda hani e, katıl üyeleri ne katılan kişilere ben şablon olarak da bu oyunu atacağım. Hani izleyemezlerse bile, vakitleri yoksa bile oradan görebilecekler. Ama bunu oraya atmamın sebebi e, rica ettiler. Ama bunun dışında ben sizlere de bunu atarsam bu sefer videonun bir kıymeti kalmayacak. O yüzden de ben e, sadece üyelere bu şablonları atacağım. Yarın da yarışlarımıza geçelim. Ve abone olmayı da unutmayın. Beğeni yapıp yorumlarınızı da ben tek tek cevaplamaya çalışıyorum. Bunu da görüyorsunuzdur. Ee, hepinize de buradan hem yorumlarınız hem beğenileriniz ve abonelikleriniz için de teşekkür ediyorum. Şimdi şartlı bir bir koşuyla başlıyor. Secret Gold koşusu. Bu koşu her sene koşuluyordu. Ee, ama yani bu koşu koşulurken devamlı bin metrelerde ve beşinci ayda koşuluyordu. Yine iki bin yirmi birde on birinci ayda koşulurken artık yavaş yavaş bu koşu hem bin beş yüz mesafede hem de sezonun başında koşulmaya başlandı ki e, birçok da burada kaliteli isim de var. Hani ya üç yaşlılığına kadar koşulmamış diye düşünmeyin. E, gerçekten üç yaşlılığına kadar koşulmamasının sebebi buradaki safkanların çok kaliteli isimler olması. Onu da net söyleyebilirim. Ki günün birinci koşusuna baktığımızda yarın büyük ihtimalle on numaralı Yargıç koşunun favori haznesinde olacak ki bu isim I am Dead Chick, yani Alihanne, Ali, Alihan'la anneden kardeş. Aynı zamanda Natif Kan'dan geliyor ki Natif Kan temsilcileri bu sene koştukları hayatın ilk üç yarışlarında en fazla kazanan isimlerden oldu. Yani e, Natif Kanlar erken e, gelişim sağlayıp e, koştukları gruplarda hayatının ilk yarışlarında başarılı olan isimler oldular bu sene için benim takip ettiğim kadarıyla ki Yargıç'ta bunların hepsi var. Yarın de Ahmet Çelik gibi kupalı yarışları seven e, ama Adana'da bizi üzen bir jokey var. E, Ali Selimoğlu da zaten yine şeyin sahibi, Alihan'ın sahibi. Yarın çok e, büyük favori çıkacaktır arkadaşlar. Yani altılıya şekil verecek yer de burası. Şimdi Yargıç'ın yarın çok büyük bir A G F ile yarışın içerisinde olacağını ben şu andan düşünüyorum yani. Bakıyorum yarın çok fazla reklamı da yapılacaktır. Beyaz bir safkan, e, kenter yap, yani bir kenter yapmış safkanı maşallah tutamıyorlar. E, eşkalli de bir isim. Ben yarın alternatif banko haznesinde size önereceğim. Çünkü oyun kurmak sadece benim söylediğim iki isimle olmuyor. Benim ya gün özelinde iki tane net bankom var. Ama bu net bankoların birazcık e, nasıl diyeyim yani sürprizli bankolar. O yüzden de eğer ki o bankolarımızda sürprizli olduğu için cesaret edip de oynayamazsanız Yargıç da size yardımcı olacak. Benim alternatif bankom olacak. E, çünkü çok kaliteli bir isim ve yaptığı galoplarda ve çalışmalarda çok değerli. Ben yarın Yargıcı alternatif banko olarak söyleyeceğim ve yanında da benim rakiplerim var yalnız, onu net söyleyeyim. E, bunlardan birisi on dört numaralı Tizi. E, bu safkanın ben galoplarını çok beğendim. Nevzat Avcı son dönemde şartlı birlerin çoğunda geldi. Yarın da böyle bir safkana e, deklare olmuş. Erkek gibi maşallah. Safkanın galobunu görünce zaten siz de anlayacaksınız. Ben ikinci sıradan yer vereceğim. Yine sekiz numaralı Woodcracker. Yani Saadettin Boyraz'da bariyer dibinden çıkacak ki e, ben yarışın hemen gelip koşunun liderliğini alacağını düşünüyorum. bin beş yüz mesafeli bir yarış. Daha sprint yapmayı tam bilmeyen isimler. Bir bakarsınız yarışı alır götürür diyeceğim. Yine burada iki numaralı Hometown Hero benim gözüme takılan bir diğer isim. Ben bu safkanın da yarın çok farklı bir yarış koşacağını düşünüyorum. Hem galobu hem de orijin itibariyle çok değerli. Ben dört isme kadar çıktım. Eğer ki siz Yargıcı banko olarak yazarsanız zaten bu dört isim birden düşüyor ve tek bırakabiliyorsunuz. Eğer ki dört ismi de yazarsanız benim söyleyeceğim diğer iki bankoyla da devam edebilirsiniz. Ee, sıralamam da on numaralı Yargıç günün alternatif bankosu, on dört, sekiz ve iki şeklinde olacak günün birinci ayağında. Geldik günün ikinci ayağına, bin dört yüz sentetikte koşulacak handikap H bir bir yarış. Ee, yarışta da çok fazla gittim geldim ben bu yarışta. Yine hani banko verip vermemek adına ama e, bankolarımı başka yarışa bıraktım. Onu da söyleyeyim. Ee, burada da ben önceliği yedi numaralı Efsane Can'a vereceğim. Safkan koştu Yarışlarında her zaman geçecek bir isim buldu ve e, yarış derecelerine bakıldığı zaman ve yarıştaki e, performanslarını izlediğimde Safkan'ın genel durumu çok iyi. E, zaten son katıldığı dördüncü olduğu yarışın üstüne dört tane de galop yapmış. Gökhan Bektaş da artık Safkan'ı tanıdı. Yarın mesafe ne kadar kısaysa bu Safkan o kadar iyi koşar. Son yarışı bin beş yüzdü. Hani Jakaboy kaçmıştı o gün, çok rahat kaçmıştı ama yarın hem ekürü olması hem e, daha da ayağına seri safkanların olması Jakaboy'un işini gerçekten zorlaştıracaktır. E, ben yarın bakıldığında elli dört kilo gibi de bir avantajla çıkan Efsane Can'ı da yani e, alternatif banko bile söyleyebilirim. Çünkü ben burada bankoya gidecektim bu isimde ama e, sonradan tabii diğer iki bankoma daha da e, kanım kaynadı. O yüzden de ben bu safkanı da alternatif banko haznesinde size ilk sıradan önereceğim. Ama yani bankoda yazılsa kimse bir şey demez Efsane Can hakkında diye de düşünüyorum. Yine katıldığı çim yarışlarının arkasından bir yarış görmüştü. Ee, Hasan Sabri Özcan'a ait olan Kankan Baby ve yedinciliğinde çok rahattı arkadaşlar. elli üç günlük bir ara var. Çalışmaları, galopları yerinde. Safkan yani elli dokuz buçuk kilo gibi bir e, dezavantajla sahada olsa da ekürü avantajı var arkadaşlar ki ekürüsü ben çok beğendim. Bu son yarışında uzun mesafeden etkilendi ama bir önceki dördüncülüğü çok göze gelmişti ki elli kilo gibi bir avantajı var. Yarın bu iki isim, yani Efsane Can bende çok önde ama ikinci sıradan da iki numaralı Kankan Baby diyeceğim. Yine beş numaralı Little Frankie e, Vedat Abiş, Ali Rıza Çelikoğlu ekürüsünün safkanlarına çok çok iyi biliyor ki mesafe e, tam istediği gibi safkanın yarış gidişatı da lehine. Ben bunu değerlendireceğini düşünüyorum. Jakaboy eğer önde boş kalır ise arkadaşlar, özellikle önde boş kalır ise yarışta bir şansı olacaktır. Ben bu on bir numaralı King Ranger e, uzun sahaya uzun uzun e, mesafelerde bu safkanı ön tarafa atıyorlar. Hani ilgilileri devamlı kaçırıyorlar falan. Son yarışında da Mücahit Bayır bilmişti. Uzun mesafeli bir yarıştı. Geldi koşunun liderliğini aldı. Son üç yüze kadar öndeydi. Ama kısa mesafeli koştuğu yarışında bir bin üç yüz mesafeli bir yarış var. bir on sekiz içerisinde biten bu grubun içerisinde çok güzel bir sprint atmıştı. Ben yarın elli kilo gibi bomboş bir avantajı var ve Mücahit Bayır ikinci kez biniyor. Ona da bir şans vereceğim. Yarın sıralamam da yedi iki şey pardon yedi üç beş dokuz ve on bir şeklinde olacak günün ikinci ayağında ve günün dördüncü koşusunda. Geldik handikap on dört. Ee, bir mücadele ve bin beş yüz mesafede koşulacak bir yarış. Burada da arkadaşlar benim banko adayım üç numaralı Crown Net. Ee, bakıldığında buradaki safkanların Hepsi zaten birer tane yarış kazandılar ve bu yarışlarını kazandıklarından sonra da e, iki safkanımız var burada mesela rakip haznesinde Oppenheimer ve Starlink. Starlink geçenlerde Kocaeli'ne gitti. Ben o yarış kazanmasını bekliyordum. Fakat o yarışta ikinci ayrıldı. Vedat Abiş vardı ve tekrar Vedat Abiş binmiş. Ama ben eğer ki hani İstanbul sahasında kalıp böyle bir yarış da var. Yani handikap on dört bir yarış var. Yani Kocaeli'ne gidip Kabakum denemelerini falan pek yani anlayamadım. Ki arasında da çok fazla yok. Yani eğer ki bir hedef yarışınız varsa niçin böyle bir şey yaptınız? Ayrıyeten de yarın bir kapalı gözlük ilavesi olmuş arkadaşlar. Şimdi demek ki Safkan'da bir şeyler eksik ya da bir şeyler tam gitmiyor. Yani kapalı gözlükte nasıl bir etki verecek bilmiyorum. Hani onu da çözemediğim için Crowned yani e, Starlink'ten birazcık soğudum diyebilirim. Oppenheimer'da e, yarın yine katıldığı Maiden yarışında kazanırken son yarışında dördüncü oldu. Dördüncü olduğunda geçildiği isimler Kando, Jarhead ve Hard of Rock'tı. Yani o yarışta da ben çok beğenmedim işin aslı. E, Vedat Abiş de zaten bu safkan eğer iyi olsa buna biner. Öyle söyleyeyim size. Oppenheimer'dan inmez yani. Hadeoğlu'nun safkanı zaten. Hani Starlink'e bir yarış veya iki yarış binmiş olabilir ama at sahibi anlamda Hadeoğlu ekürüsü daha önemli tabii ki Vedat Abiş için. Ben onu da çözemedim ama e, Crown'u da niye bank olarak önerdiğimi söyleyecek olursam son yarışını kazanırken Safkan e, galopları çok eksikken kazandı. Yani onuncu ayın yirmi dokuzu ile on ikinci ayın otuz biri arasında hiç galop yok. Ve üç tane galopla yarışa giriyor. Ve arkasından da iki tane daha yani kazanıyor o yarışı. İnatçı karakterini gösteriyor. Üstüne de iki tane galop yapıyorlar ve Maiden'dan çıkıp handikap on dört yarışı hedef yapıyorlar. Ben burada bir hedef görüyorum arkadaşlar. O yüzden de üç numaralı Crowned benim yarın için banko adayım. Aynı zamanda Aydın Üstün'den geçen hafta ben size Last Tango isimli safkanda banko önermiştim. Ahır çok formda ve Mehmet Kaya ile o gün kazanmışlardı. Yine Mehmet Kaya Crowned'de ve ben yarın da kazanan tarafta olacağını düşünüyorum ki mesafe uzadıkça da bu safkana daha da yarayacak diye düşündüğümden üç numaralı Crowned benim bankom. Geldik günün altıncı koşusuna. bin iki yüz mesafe sentetik bir yarış. Ee, birbirine dek isimler yine bir aradalar. Ee, benim burada da bir banko adayım var ama sizin çok şaşıracağınız, hatta hiç hani şeytanın aklına gelmeyecek bir banko adayım var benim. Onu da net söyleyeyim. Ee, bu isim de altı numaralı Kurşuneli. Ee, neden Kurşuneli dersek Safkan'ın yüz sekiz günlük bir arası var. Ee, bu Safkan e, geçen sene arkadaşlar hani dördüncü aydan sonra katıldığı grup iki yarışını kazandıktan sonra kesinlikle kısa vadelere falan giremedi. Yılın dönmesi gerekliydi. Ee, Safkan'ı da çok fazla üzmediler. Hani Kısa vade yarışlar giremediği için yıl dönmeden e, Safkan'ı çok fazla üzmediler. Safkan'ı şöyle bakıldığında hani onuncu aydan sonra bir yatırdılar. on birinci ayda iki galop, on ikinci ayda iki galop. Hani Safkan'ı da çok boş bırakmadılar. Ama iki bin yirmi dördün birinci ayının dördünden beri Safkan'a arkadaşlar full galopla geliyorlar. Ee, bir de başka bir detay var burada. Tunç Siper'i son yarışını kazanırken mesela son iki yarışını kazanırken üstünde Ayhan Kurşun vardı. Yani niye inmiş diyebiliriz. Sancar'a bakıyorum. Tamam, Ahmet Çelik'le bu bir uyumu var ama son yarışı şartlı beş, ondan önce bir şartlı beş daha, yine bir şartlı beş, kısa vade altı yarışa girdiğinde ikinci kalmış. Safkan demek ki o kadar da iyi durumda değil. E, duman artık bitik yani. Artık duman, duman tütmemez hale gelmiş. E, Tunç Siper'i bir de uzun mesafeden, yani iki bin yüz mesafede koştuğu yarışın arkasından buraya geliyor. E, Singapur bu grupların atı değil. Yani tamam o gün kazandı ama zor. E, bin iki yüz mesafe zaten kısa bir mesafe. Kurşunili hayatında kazandığı, e, iki tane bin iki yüz yarışı var, bin üç yüz yarışı var. Kısa mesafelere çok daha yatkın bir isim. Ve, e, başka bir detay daha söyleyeceğim. O da Kurtellerin mesela son dönemde şöyle göstereyim size. Daha da anlaşılır olması. Mesela Street Runner. Kim biniyor arkadaşlar? Şu an ekranda görebiliyorsunuz. Ayhan Kurşun'la Ganyan oldu değil mi? Şöyle bakıyoruz abi, silahlı kız. Geçen Ayhan Kurşun'la yine kazandı. Evet. Kaptan Marshall. Kimle kazanıyor? Ayhan Kurşun'la. Başka bir atları gelen bir atına binmiş mi? Yok abi. Ha, bu Ayhan Kurşun kardeşimiz çok hazır olduğunda bu safkanlar hedef yaptıkları bir yarış olduğunda zaten getiriyorlar, bindiriyorlar. Deniz Kurtel'in zaten e, Kurşunilisi dişi bir safkan ki bu yarışta e, kısa vade sekiz yarışa giriyor. Sezonun başında bir grup üç var. O grup üç kazandıktan sonra zaten bu yarışlara giremez. Şöyle de göstereyim size. E, cari yıl içerisinde grup bir, grup ikiden veya grup üçte koşu kazananlar giremez. Bakın. Yani onu da dikkate almanızı da e, tavsiye ediyorum. O yüzden de ben yarın, yani bu kadar detayda <laughs> anlattım, biraz fazla oldu aslında. Biraz da işin şeylerini de anlatıyoruz, e, püf noktalarını da anlatıyoruz ama ha gelir gelmez orasını bilmem ama benim çalışmamda, benim çalışma tarzımda yarın Kurşunili koşunun kazanan tarafında arkadaşlar, benim net bankom. Geldik günün yedinci koşusuna, yine Street Gold koşusu ve burada da yabancı orijinli bir isim var. O da Masterpiece ve Ali Rıza Çelikoğlu ekürüsüne ait. E, bu safkan tabi Vedat Abiş de yarın iki tane safkanlarını biliyor. Bir Little Frankie'yi biliyor, bir de Masterpiece'i biliyor. Masterpiece'le Little Frankie'de beraber galopları vardı. E, o galoplarda da ikisi de çok iyi göründüler. Masterpiece de maşallah çok böyle yapılı, iri yapılı bir isim ve birinci kulvar avantajıyla da yarın ön tarafa erken sarkacaktır ve koşuyu e, kazanma adına benim en Şanslı gördüğümde isim beş numaralı Masterpiece. Yine bir numaralı Baba Çakal galoplarında çok beğendim. Bu safkan tabi yetiştiricisi de önemli. Baran Cemiloğlu. Baran Cemiloğlu daha önce bu yarışı kazanmıştı. Ee, hedef yaptıkları bir koşu olabilir takvimlerinde. Şeyda Ercan da safkan ama e, eminim ki Baran Cemiloğlu da bu safkanla özel ilgileniyordur. Yarın Akın Sözen binecek. Dördüncü kulvarı çekmiş. Ben Çakal Carlos'tan da e, çok iyi bir yarış bekliyorum. İkinci sıradan önereceğim isim yine Poor Wife. Veli İbrahim Arıcı'ya ait bir safkan. Ahmet Çelik'le sahada. E, safkanın galoplarını çok beğendim. Yarın ondan da farklı bir yarış gelebilir. Yine dokuz numaralı Siklik Darkness'ta Özcan Yıldırım detayı var. dört atla burayı geçmek de istiyorum ama son bir isim de üç numaralı Hurricane Heart. Ben galobunu çok beğendim. En dış çekmiş, birazcık dezavantajlı gibi görünebilir ama doldurup gelip koşunun liderliğini eğer ki Masterpiece'e vermez, kendisi üstlenirse ki bin beş yüz mesafeli yarış, o da bir yerlere gelebilir. Sıralama olarak da beş bir çok önde arkadaşlar, onu söyleyeyim. Daha sonra sekiz dokuz ve üç şeklinde olacak günün beşinci ayağında. Geldik günün son ayağına. Handikap on dört, dişilere ait bir yarış, bin beş yüz mesafede koşulacak. Yani yarış stillerine bakıldığında yine Saat Göl yarın koşunun liderliğini alıp koşuyu bitirmeye çalışacak isim olacak ama ben yarın o kadar rahat kaçacağını da düşünmüyorum. Ön tarafa gidecek isimler de var. Ee, yine bir aranın arkasından Alaşin biliyorsunuz meydanda kazandıktan sonra on ikinci ayla, hani on ikinci ayın otuzundan birinci ayın dördüne kadar da safkan galoplarıyla filan hazır gelmişti. Şimdi onun üzerine de bir dört beş tane daha galop yapmış. Yani eğer ben altılımı son ayağa taşıyayım ne olursa olsun diyen varsa Alaşin'i de banko yazabilir arkadaşlar. Onu da net söyleyeyim. Yarış zaten yani en şanslı ismi, ismi de son ayakta dört numaralı Alaşin. Ee, ben rakip haznesinde zaten <clears throat> dört tane isimden bahsedeceğim. Başka isim de söylemeyeceğim. Pardon, üç tane isimden bahsedeceğim. Bunların başında da dokuz numaralı Derya Kızı gelecek. Derya Kızı e, katıldığı son yarışında yedinci olmuştu. Fakat bu isim el değiştirdi. Yani e, Esin Bedir son yedinciliğinde Safkan'ı almıştı. Onun öncesinde e, Safkan galoplarına bir ara veriyor. Yani bir ay falan hiç galoba falan çıkmıyorlar. E, bu ekürüye geçtikten sonra da şimdi düzenli idmanlarına başlamış ve yarışta gördü. Yarın ben ikinci sıradan Alaşin'in rakip haznesinde vereceğim. E, Cennet Bahçesi de geçenlerde bu Aleş'in koşarken ikinci olduğu yarışta e, Iwo Jima gibi bir <clears throat> ismin arkasına ikinci olmuştu. O yarışta da Saad'ın Göl kaçmıştı. Yani ön tarafta çok gitmişti. Cennet Bahçesi de o gün güzel bir sprintte koşunun dördüncüsü olmuştu. Ben yine e, tabii Iwo Jima'nın olmadığı yerde Saat Göl'ün de kötü koşacağını düşündüğümden, yani kötü derken yani istediği tempoyu veremeyeceğini düşündüğümden e, Cennet Bahçesi'ne de yer verdim.
Benim üçüncü sıradaki safkanım olacak. Son yarışında Makaracı Kız öyle bir grupta öyle bir yarış yaptı ki yani inanılmaz. Müthiş şartlı beş bir koşuya giriyorsun. Tomar'ın, Hatırsayan'ın, traktörün yanında uçan Kutlu Tay gibi bir isim, yetmiş sekiz handikaplı bir ismi yanında acayip bir sprint yapıyorsun. Yani efsane. İşte bu isim Gökhan Bektaş da son yarışlarında çıkıyor. Dördüncülük, üçüncülük, tekrar dördüncülük ve yarın bin beş yüz mesafeli bu yarışta çok sabırlı bekleyecektir. Bu safkan önlerde gittiği zaman çok başarılı olamıyor arkadaşlar. Net. Bu safkanı bekleteceksin. Bunun böyle bir üç yüz metre sprinti var. Eğer Gökhan Bektaş düşündüğüm gibi o üç yüz metre sprintini atayım derse, yarışın içinde de çok trafiğe kapılmazsa yarın buranın en büyük sürprizini de on iki numaralı Makaralı Kız yapar arkadaşlar. Onu da net söyleyeyim. Koşuda benim sıralamam da dört numaralı Alaşin, yine alternatif banko. Tabi bu son aya kadar getirin ben altılıyı derseniz grubun en şanslı ismi de dört numaralı Alaşin. Ama yanına at yazmak isteyenlere de ben dokuz numaralı Derya Kızı, beş numaralı Cennet Bahçesi ve on iki numaralı Man-, Makaracı Kızı da öneriyorum arkadaşlar. Sıralamam dört, dokuz, beş ve on iki. Arkadaşlar yine uzun bir video oldu. Vallahi kusura bakmayın. Ee, anlatmak gereken çok şey vardı. Daha da anlatılabilirdi. Yani bu yirmi iki dakika değil iki saat olabilirdi ama bu kadarlık yeter. Ee, hepinize şimdiden bol şans diliyorum yarınki İstanbul yarışları için.